Selamun aleyküm canım kardeşlerim. Yepyeni bir Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Üstad Gamer olarak bugün tekrar oyundayız. Böyle yoklayarak atacağım videoları arada bir. Çünkü pek büyüyemiyoruz. Bir hedefim var. O hedefle böyle azar azar ata ata o hedefle birlikte büyütmeyi düşünüyorum gençler. Bu videoyu eğer izliyorsanız arkadaşlarınıza da izlettirmeyi unutmayın. İzletmeyi de unutmayın, izlettirmeyi de unutmayın. Platformlardan paylaşabilirsiniz. Instagram olsun, başka yerler olsun. Öyle yerlerden. Gençler, şöyle bir düşüncem var. Eğer kendim bir gelir elde edebilirsem bir yerlerden laptop alacağım, bilgisayar gibi yaptıracağım, hani dizeceğim. Ya da laptop alırım, güzel bir laptop. Kamerasıdır, koltuğudur, onları almayı düşünüyorum. Ama ve lakin işte gelir gelir gelir, benim öz gelirim yok. Bakalım Nono Live'dayız. Nono Live'da beni yayıncı yapmadılar. <laughs> Yayıncı olsaydık bunları yapabilirdim. Bakalım inşallah tekrar başvurdum. Nono Live'da yayıncı olurum. Bakalım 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 ne olacak bakalım. Hep bakacağız bakalım. Hadi gençler oyuna geçelim. B'yi bayağı düştüm ya. B ile bayağı kötüye gittim. Oynamıyorum zaten uzun süredir. Adam akıllı. B ile devam edelim. B ile çekelim videomuzu. Hem yükseltmiş oluruz inşallah. Zortlamazsak tabii ki de. Gençler video çekmeyi özledim. Özlüyorum ama hani vakit sanki yokmuş gibi geliyor ya. Sizlerle sohbet etmeyi seviyorum. Ama eriniyorum video çekmeye. İzlenmediğini görüyorum. Hevesim kırılıyor. Hani 10 izlenme farklı kişilere ulaşamıyorum. Fenasın başa belasın karşıyım. Ben alayım onu ya. Kız. Hani elim dönmedi. Şuraya bir tane tık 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 tık. Tık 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 tık. Tık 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 tık. Şşş, birader, ne haber? Hoppala. Benim adım Üstad Gamer. Lan! Çocuk niye onu oraya koydun? Nasıl hızlı gidiyor? Baba baba. Baba baba baba. Lan dur dur, bizim adam ölüyor. Yakışıklı dur. Gençler oraya gidecek bizimkiler ya. Ben de teyzemlere gideceğim. Kanka bir gelsene ya. Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim, gel. Gel kız, kaçma kız. Şu ele yarım var ya. Çok fazla kaçıyor. 1, 2. Onun kastı. 9 yüküz ama ve lakin. Vur ona bir tane kanka. Vursana be ya. Heh. Haydi bismillah. Bu iş bizde. Şuraya bir yavaşlatan çeyizimizi koyalım. Ordunu tuttum, o bize koydu. Bakın şimdi gençler, size bir taktik yapacağım.
Gördünüz mü? Yanlamasını attım, oraya döndü, vurdu onu. Yani bu taktiktir. Şaka şaka, taktik değil aslında. Seviyorum bir ya. Tekrar oyuna şarj bilmiş. Adamın şarjı bilmiş ve Türkmüş. Türk kardeşimle oynuyormuş. Şarj da değil, şarj yazmış. Helal olsun, doğru yazmış. Dadım, tatlımsın, dadımı yediğim. <laughs> Ne diyorum lan ben? Aman aman, daha demin evdeydik. Bu karakter de güzel ya. Şu. Toplu hasar veriyor. Geliyorlar. 1, 2, 3. Ulan var ya, almadı. Hoppacık hoppacık dur. O ne? Evet, tabii bismillah. Hadi be, boyu yetmedi. Adamsın sen be. Onu orada ne gördün lan? Hoppa, helal. Kafam uydu bununla. Salak şey. Ben bir arıyım. Ellerim niye böyle hissediyorum ya? Yavaşlasana sen. Sen bir yavaşlasana. Abi ellerim niye kuru? Bizim yakışıklı öldü. Hadi ekran ıslak şey kupkuru sanki parmağım yapışıyor. Onu satayım. O ne lan? O ne lan? Rico. Ben bir arıyım. Ben bir arıyım. Çık çık dolaşırım. Bal yaparım. Ağzına tükürürüm. Abi orayı kendi kendine cenaze namazını kıldım ya. Dur. Bekle, kendimize gelelim. Hadi kanka, at oradan, at oradan. Çok kasıyor gibi hissediyorum ama. İşte bu ya. Helal be ya, helal be ya. Kaybettiğimiz kupaları geri alıyoruz. Şarj bir, beni tek bırakma şarj bir. Adamsın. Gençler, satılmıyoruz. Bugün Allah'a şükür takımımız var. Ne sandınız? Aha. Bu aralar yayına çok alıştım. Ağzım ağzım hep 7/24 konuşuyorum ya. Enerjik hissediyorum kendimi yayın yaparken. Yayına bekleriz. Üstad Gamer adımız. Direkt buraya. Ay ayol dur.
Bir. Dur be, çok geri durduk hadi. Emcoğlu. Oğuzuna çık. Geber kız. Ah kastı. Lan ne oldu? Ben bir arayayım. Öldür onu. Benim adım B. Bir tane cümle geldi de aklıma. Demiyorum. Şurayı şöyle bir bırakalım. Ozan'a çıksın. Hadi şu rakı şişesini buraya atarsa olan buraya olur. Ozan'a tüküreyim ya. Hadi be. <laughs> Süperdi. Süper olan ekranı mahvettik. Süper derken yanlışlıkla her yeri mahvettik. Ya şarj bir çıkarsın kendi hatandan ötürü. Senden ötürü. İcrar ikranur sizi takip etmeye başladı. İcrar Funda Demirtaş fotoğrafınızı beğendi. Teşekkürler. Evet Afrikikolar. Ems almamıza az kaldı. 8000 Ems. Bugün B'yi oynayacağız. En sevdiğim karakterin B olduğunu izleyenler bilir. B oynamayı çok seviyorum. Emirhan Bey'in de dersleri başladı. Buradan dersi başlayan tüm kardeşlerime Allah <laughs> zihin açıklığı versin. Hıçkırık tuttu bir an gençler, yanlış anlamayın. Bela okumuyorum. Ağzına tüküreyim, geliyor ya. 1 2 3. Kaçma. Ya gitti ya. Çıldıracağım ya. Emz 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 bırakma emz bırakma. Bırakma bırakma gidecek şimdi. Çıksan ne olur? Ne olur dur.
Oo. Var ya tam editlik video. Edit koyasım geldi şu an video. Dolusuyla fikir geldi. Bak ama Emz ne güzel vuruyor ya. Var ya şu Emz'i çok seviyorum. Emz'in özel şeyini kullan Emz'cim. Emz kullan.
What a fascinating
Lan kaktüs soktu buraya. İşte bu. Her şeyi ben yaptım. Ben kralım. Ne sandınız? Ben bir arıyım. Krallık yaparım. Birazdan da Nano Live'dan oyunu bağlayacağım. Biraz Nano Live'dan oyun yayını yapayım ya.
Let's see what's buzzing.
Bakayım nasıl olacak. Gel kız, gel kız, gel kız. Af durayım, af durayım, af durayım, af durayım, af durayım. Hop hadi. Puh. Ne oluyor orada? Aman aman, daha demin evdeydik. Ağzına tüküreyim. İbre işlemedi. Al onu kankacığım. Gangstar. Gangstar. Tamam gel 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 gel. Bir daha gel. Lan lan lan. Al kaç, al kaç. Görünmezlik iksirini kullandı. Emz, Emz öldür onu. Emz öldür onu. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hadi. Helal lan sana. Emz adam mıdır? Adamın dibidir. Ağzına tüküreyim. Bastım mı ya? Bastım ya. Doğmadı doğmadı. Tam zamanda doğdu ya. Anam bizimki de ilerletiyor. 3, 2, 1. Abi iki vuruş da aldı ya. Evet gençler. Bir el daha oynayalım diyor Emzik. Emzik'le bir el daha oynayalım. Emz ne zaman çıkarsa o zaman o yayını kapayalım. Ay ne yayını be. Videoyu be. Videoyu kapayalım. Ama bir gerçekten güzel oynadığımı düşünüyorum. Belki benden daha iyi oynuyorsunuzdur ama kendimce diğer karakterler nazarında daha iyi oynadığımı düşünüyorum. Bazen kör olabilirsiniz ama seviyorum bu karakteri.
Hoppacık. Tut oğlum müziği. Hokman kaçma. Tut bakayım. Sen de tut bakayım. Kaçma kaçma kız. Arkadaşın ölmüş olabilir. Tut bakayım müziği. Bizim adam öldü, kaç. Tut bakayım. Tuttu mu lan o? Tuttu. 1, 2, 3. Burada kanka. Hadi. Hokman vur ona. Hoppa. Ya bu işi beceriyoruz biliyorsunuz mu? Tam bir... Nereye gidiyor la bu? 20'a gidiyor. Una. Ah be, alamadı. Şimdi tutalım. Şöyle bir hizalasak. Şöyle bir hizalasak ne olur? Güzel. Haha, işte bu man. İşte bu adamım. Gençler, videoya like, beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Mert abiniz veya kardeşiniz sizden bunu istiyor. Midem yanıyor ya açlıktan. Yine bak internet uyarısı verdi. Bu el kesin çıkacak bizim Emz. İnternet bize fark etmez tabi de. Heh, güzeldi. Gel kanka, gel buraya, gel buraya gel. Lan ne oluyor? Haklısın aşkım demiş. Hoş gelmiş. Ay kaç kaç kaç. Aşırı kastı, aşırı kastı. Lan geberin lan. Pisler. -8 yedik. O da güzel, o da güzel. Emz bir daha istiyor. Emz bitirmiyor. 15 dakika oldu video ama Emz bitirmiyor. Biz bitireceğiz bu gidişte.
So many specimens to discover.
Pıt. Pıt. Aldık. Gençler, ileride inşallah bir abiniz, bu abiniz tanınır bir kişi olur ya.
Kanka Emzim onu al. Aynen yakışıklı. Anam midem aşırı yanıyor ya. Hastayım ya gençler. Rahatsızlığım var ya. Rahatsızlığımdan dolayı midem ağzına tüküreyim oluyor. Ulan zıpladı ya. Nasıl bir şans bundaki. Kurtardı paçayı. Tüh senin kalıbına. Şöyle hizala. Şöyle vur. Yalnız o neydi öyle? Lan nasıl kaçıyor?
Be free!
Ne oynuyorsun abi?
Haha, ben aldım.
Seni lanet pislik mother.
I'm the bee's knees.
Ne oynuyor?
Evet gençler, videoyu ben burada bitireyim.
Ben çıkıyorum.
Sizlere iyi... Nereye çıkıyorsun? Dersin bitti mi? Tamam, laptopu koy. Evet gençler, videoya dediğim gibi beğeni atıp abone olmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim.
Like atın.
Sizleri seviyorum. Görüşürüz.
Bye bye.